Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün kanalda en sevdiğiniz serilerden olan kısa korku filmlerinin en tüyleri diken diken eden videolarından birini izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu arada videoları izleyip kanala abone olmayanların sayısı çok fazla. Şu an videoyu izleyen herkes kanala abone olursa, videoya like atırsa ve her gün attığım 7'deki videoları izlerse çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık.
5 more minutes and we're leaving.
Evet, geç kalmayalım diyor annesi. Çocuk kaydıraktan kaydıktan sonra arkasında bir... O ne lan? Aha, çocuk gitti. Abla çocuk gitti, fark ettin mi? Başka bir anne gülümsüyor. Abla çocuk gitti, çocuk. Alo. Sen ne kadar sorumsuz bir anne veya ablasın ya.
Okay, time to go home.
Evet, zamanı doldu. Bunlar gidiyor.
I drew a picture for you.
Çocuk bir fotoğraf çizmiş, kadına verdi.
Hey.
Aha, az önce kızın başına gelen şeyi çizmiş. Bir yaratık var.
Who's that man sitting next to me?
Az önceki çocuğu kendine çekti.
Him.
Ya abla ya. Çocuktan ses soluk yok. İnsan bir bakar etrafına bu çocuk nerede diye.
Jacob, come on.
I have to go. Bye.
How do you know my name?
Oğlum çok garip lan. E çocuk?
Lily, time to go.
Sesi gelmiyor işte, ondan bahsediyorum. Aha. Abla sen harbiden çok kafasızsın ya. Tam sorumsuzsun. Evet, çocuktan ses gelmiyor. Ama etraftan bazı sesler geliyor.
Lily, is that you?
Really? Bu kanı da mı kaçıracaklar?
Lily?
Ne var orada? Bir şey var sanki. Kadın bir şey görüyor mu? Görünmeyen varlıklar mı kadını korkutuyor? Aa, kadın hayır, orada durma. Hayır. O yanlış yerde duruyorsun abla. Vallahi yanlış yerde duruyorsun. Seni de çekecekler şimdi. Hayır. Allahu Ekber. Ama söyledik. Bu ablayla ne alakası var? Ne oluyor?
Oğlum bir şey diyeceğim. Her şeyi planlayan bu küçük çocuk muydu acaba lan? Çok garip bir senaryo yazmışlar he. Sanki en son çocuk gözüktü ya böyle. Sanki bütün senaryoyu o çizdiği fotoğrafla o kurgulamış gibi. Bana öyle geldi. Bütün senaryo çocuğa ait. Evet, ASMR adlı bir korku filmimiz daha arkadaşlar. Kadın rahatlamak için meditasyon yapıyor. <clears throat> Kulaklığını taktı. Okey. Şu ses beni çok gıcık ediyor.
Relax. Relax. Sk. Sk. Sk.
Ben nasıl dayanacağım bu videoya?
Close your eyes and imagine my hands gently massaging your scalp and releasing any tension.
Oha! Bir şey vardı lan. Nasıl oldu o?
Relax. Relax.
Relax.
Relax.
Relax.
Now I'm going to make some trigger sounds.
İğrenç ses ya.
First one is blowing.
İğrenç var ya, iğreniyorum şu ASMR seslerinden. Kadın üfledikçe mumlar söndü.
One more time.
Abla fark ediyor musun artık kadının yaptığı şeyler etrafında sana şey yapmaya başladı.
The next trigger is a door
Bir kere daha relax dersen monitöre vuracağım he. Al işte.
and closing.
Ne diyor oğlum? Kadın kapıyla alakalı konuşuyor. Kapı açılıp kapanıyor.
Hello?
Kim var orada? Merhaba.
Is anybody there? Hello?
Abla videoyu durdurman iyi oldu bence. Ama tekrar açıldı. Hayır. Abla tekrar açıldı video. Videoyu izlemen lazım. Kadını takip ediyor bak. Videoya bak, videoya. Telefona bak. Telefona bak. Allah cezanı vermesin. Oğlum nasıl olabilir ya? Bak kadın geliyor.
Next trigger, footsteps.
Aha. Osturdu kadın. <laughs> Dur. Bu evde garip şeyler oluyor.
Who's there?
Bir daha relax dersen.
You know my
Ne diyorsun oğlum? Kadın, videodaki kadın gerçek hayata müdahale ediyor. Ne oluyor? Euzu billahi mineş. Aa geldi videodaki kadın bu. Allah senin cezanı vermesin. Ne çirkin karısın sen be. Allah belanı vermesin seni. Relax relax diye diye yemin ederim sinirlerimi bozdu. Hiç relax olamadım ya. ASMR videolarından nefret ediyorum ve kadının ses tonu çok gıcıktı. Evet, bir sonraki korku filmimiz bir okulda mı başlıyor? Nerede başlıyor? Zaten böyle korku filmlerinde hep sonu sınıfta son kişiye olur. Sınıfta son kalan kişi %100 bir şey yaşar arkadaşlar. Bu arada video kalitesi niye bu kadar düşük? Durun bakacağım, yüksek, daha yükseğe var mı? Varmış, 1440 var arkadaşlar, öyle izleyelim değil mi? Bir şeyi unuttum lan burada. Suluk mu ne o? Bura ne? Okul mu? Dershane mi? Biri kaçıyor. Bence sen de onu takip et, koş. Bence bir şey oluyordur orada koştuğuna göre. Keyfinden kaçmıyordur herhalde. Aha bak işte neden kaçtığı belli oldu. Kafasına duvara vuran bir kadın. Çıkan sese bak. Dırşk. Dırşk. Relax. <laughs> Ya bence o tarafa gitmeye gerek yok. Direkt adamın koştuğu yerine doğru koşsana. <coughs> Yani ben olsam öyle yapardım. Anam döndü. Bence koşmaya başlasan iyi olacak senin için. Hele şükür. Aferin. Oğlum niye bu yöne geldin ki? Bir tane adam zaten koşuyordu. Sen de onunla beraber koşsan iki kişi korkmazdınız. Aa iyi lan, çıktı. Aferin lan sana. İlk defa kaçmayı başaran biri var. Aferin aferin, güzel. Ay evine kadar bile geldi. Helal olsun lan. Vallahi daha önceki videolarda söylüyordum. Şuradan bir çıkın çıkın kurtarın kendinizi falan diye. Bak adam koştu çıktı, hemen kurtardı kendini. Ama bayağı tedirgin yaşadıklarından dolayı.
Okey. Işıkları kapatmasaydın iyiydi ya. Ne oluyor? Veya ne olacak? Kardeş sen uyuyabileceğini mi düşündün? Bence çok yanlış düşündün. Aha bak ben dedim bir şey. O ne? Kapı açılıyor kendiliğinden. Ya o karı geldi demeyin ya. Ekrana bir anda bir şey fırlarsa felaket söverim bu arada. Çok merak ettim şu an. Ve çok karanlık, çok bir şey gözükmüyor. Aha hafif ışık geldi. Sesimi mi duydunuz oğlum, bu ne? Sesimle hareket eden film. Birader iyi misin? Evet, kapı kendiliğinden kapandı. Normal artık. Artık normal karşılıyorum bunu. Ama hiçbir şekilde açılmıyor. Ne oldu? Oha! Oğlum bura şey değil mi? Okul değil mi? Allah belanı vermesin. Hayır. Hayır. Oğlum çocuğun gördüğü rüya mıydı? Yani aslında zaten burada mıydı? Video güzel ama senaryo bok gibi arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim size öncelikle. Çünkü bu bağlantıyı çözmemiz mümkün değil. Sen rüyada kendini eve geldi mi sandın halüsinasyon olarak, yoksa tamamen burada mıydın? Buradaydın da sanki orada mı yaşadın? Kafam karma karışık benim şu an. Kulaklığım düştü. Arkanda bir şey var. Arkandakine dikkat et, ayağın takılmasın. Evet. Muhtemelen bu seni öldürmeye geliyor. Peki bu kadın kim?
Çok garip. Çok çok inanılmaz garip bir senaryo yazmışlar. Yani şu an şu video izlediğim korku filmleri arasında senaryosu en berbat korku filmiydi. Bir daha bunları izler miyim bilmiyorum. Böyle senaryolar yazmayın. Daha böyle ürkütücü şeyler yazın. Az önce izlediklerimiz ne kadar güzeldi mesela. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.